Hepimizin borcu var. Ama bir imparatorluğun borcu can borcuna nasıl dönüşürdü?
Sultanım, hazineye bir hırsız girmiş. Tüm sikkeler gitmiş. Şimdi sikki tuttuk.
Halk devlete güvenmiyordu. Akçe eriyordu. Borç batağı isyana dönüştü. Anadolu alevler içindeydi.
Vergi vereni sikkerler paşa. Bizim vergimiz artık senin kellen.
Sultan çaresizdi. Çözüm tek bir kahramandan geldi. Kuyucu Murat.
Paşa, parayı getir. Getiremezsen bu borçları canınla ödetirim. Bürokrasi bitti. Şimdi yer çekimi konuşacak. Tüm borçlular kuyuya.
Acımasızlığın en bürokratik hali. Her isim bir borç hanesiydi. Her hayat bir sayıdan ibaretti. Osmanlı'nın en karanlık icra dairesi kuruldu. Merhamet o sözlükten silinmişti.
Paşa diyor ki, paranı ver, canın kalsın. Yoksa derin düşünmek zorundasın.
Paşa'nın ordusu tahsilat memuruna dönüştü. Kural basit. Öde ya da kuyuya gir.
Paşam, benim sadece 3 akçem var.
Üç akçeye yerimiz yok. Ama üç akçenin yerine yerim var. Yürü!
Borçlular, isyancılar, şüpheliler. Hepsi devletin borç defterinden siliniyordu. Kelimenin tam anlamıyla.
Borçlar bitti mi? Kokusu geliyor. Yok sultanım, mis gibi toprak kokusu. Borç kokusu değil.
Ancak kuyular doldukça paşanın ünü arttı. Korku imparatorluğun en ucra köşesine ulaştı. Paşa görevini tamamladı. İmparatorluğa borçsuz bir nefes aldırdı. Bedel mi? Kan ve toprak kokusu. O borç defterinde 75.000 isim vardı. Her isim bir borç hanesiydi. Bir bürokrat neden bu kadar ileri giderdi? Paşa'ya göre bu kötülük değil, sadece matematikti.
Sıfır hata, sıfır borç. Bu işin adı verimli tahsilat.
İsyancılar kuyuya atılmadan önce son bir belge imzaladı. Ölmeden önce devlete imza atmak.
İmzalarsam borcum silinecek mi?
Silinecek. Hem de çok derinlerden. İmza.
Avrupa bu barbarlığı duydu ama paşa umursamadı. Onun için sadece sayılar ve düzen vardı.
Bu barbarlık. Ama indirimli borç alabilir miyiz?
Kuyucu Murat Paşa'nın ordusu borç batağındaki bir devletin karanlık tahsilat memuruydu. Kuyular doldukça korku büyüdü. Vicdan bir lüks tüketim haline geldi.
Onun mirası basit bir denklemdi. Devlet borçlarını ödemek için her şeyi yapar. Bu tarihin en başarılı, en acımasız ve en trajikomik tahsilat memuruydu. Peki bu hikayenin günümüze yankısı ne? Bürokratik kriz, yüzlerce yıldır en ölümcül ikili. Artık borçlar insan bedeniyle değil, şirket batıkları ve devalüasyonla ödeniyor.
Kuyuya atamayız. Ama sistemde yok sayabiliriz. Yöntem değişti, acı aynı.
Yöntem değişti, acı değişmedi. Devleti yönetenlerin en büyük travması borç batağıdır. Ve bu travma her zaman en masumun hayatına mal olur. Olan hep en alttakine olur. Kuyucu Murat Paşa tarihin en başarılı, en acımasız ve en trajikomik tahsilat memuruydu. Defter kapandı ama yarattığı korku hala baki.
Bu adam borcu Excel tablosu sanmış. Tarihinizi sorgulayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.